Günaydın. Gel. Gel kızım. Gel. Miti gel. Miti gel. Gel. Gel kızım gel. Günaydın. Hadi gel. Hı. Hı. Bekle. Hı.
Kızım olaylara gel. Aa sen git koskoca Rus milyarderine kafa tut. Sonra bir de adamı ayağına kadar getirt falan. Oho.
Prosedür neyse onu yaptım ben.
Ha, prosedürmüş. Yerim senin prosedürünü.
Pınar.
Ay ne be, yalan mı? Adam koca limuzini sana tahsis etmiş işte resmen. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl sen o limuzinle okula girdiğinde ne biçim havan olmuştur ha.
Orasını hiç sorma zaten. Okuldakiler var ya kesin beni bir şey sandılar. Hayır bu devirde kim kızını okula limuzinle gönderir ki? Olsa olsa Arap şeyhinin kızı falan demiştim.
Vallahi aklın varsa bu zengin rolünü oynarsın. Bir güzel etinden sütünden faydalanırsın.
Heh, tam adamını buldun zaten zengin rolü kesecek. Aman bir limuzine bindim diye dünyam değişmeyecek ya.
Limuzin değiştirir kızım.
Sezai Bey, beni çağırmışsınız.
Ha gel Serra, otur şöyle. Mr. Karayev'le tanışmışsınız.
Sezai Bey, yani ben prosedür ne gerektiriyorsa onu yaptım. Size olayı nasıl aksettirdiler bilmiyorum ama...
Sen Dimitri Karayev'in kim olduğunu biliyor musun? Kendisi çok ünlü bir pırlanta tüccarıdır. Senin dünkü sorumlu davranışın çok hoşuna gitmiş. O yüzden de gelip beni tebrik etti. Senin gibi bir personelimiz olduğu için. Bunu da sana bıraktı. Ufak bir meblağ. Teşekkür mahiyetinde.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Pınar? Sen ne zaman fanatik oluyorsun bakalım?
Fanatik ne ya? Fanatik değil Ahmet abi, fenomen, fenomen.
Aman be kızım, neyse ne işte.
Vallahi şöyle söyleyeyim Ahmet abi, her an bomba gibi patlayabilirim.
Hadi bak saat kaç oldu. Git de şu büfeyi toparla.
Geç mi kaldın seninle okula?
Evet. Hayır, normalde ışınlanmam lazım ama o da henüz keşfedilmedi.
Ha Serra. Ben de çıkıyorum kızım. Havalandan birilerini karşılayacağım gene. Seni de okula bırakıvereyim. Yolumun üstü zaten.
Sahi mi Ahmet abi ya? İyi ki varsın.
Hadi bakalım.
Şişt, müdür hazretleri ne dedi sana? Vallahi çatlıyorum meraktan, anlat hemen.
Merak edilecek bir şey yok Pınar. Şu Rus misafirle ilgili. Ben detayları sonra anlatırım sana, tamam?
Hadi Serra. Bak bu gevezeye takılırsan ben bile seni okula yetiştiremem söyleyeyim.
Serra, öğle yemeğin hazır. Unutma.
Süpersin Veysel abi.
Afiyet olsun.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ ol.